Drake yine yanlış nedenlerle manşetlerde. Bu kez yayıncı Aiden Ross ile yeni bir federal toplu davada adı geçti. Ana iddia, çevrim içi bir kumar sitesinden alınan paranın müzik dinlenmelerini artırmak için kullanıldığı yönünde. Şikayet ve yasal iddialar elimizde. Şimdi hepsini sizin için açıklayacağız. Law and Crime'ın Sidebar programına hoş geldiniz. Ben Jesse Weber. Drake yine hukuki gündemde. Bu kez Virginia'da açılan yeni bir federal toplu davada adı geçiyor. Bu dava, kumar, para transferi ve müzik dinlemeye dair geniş iddialar içeriyor. Bunu sizin için olabildiğince basitleştirmeye çalışacağız çünkü konu biraz karmaşıklaşıyor. Ama asıl iddia gerçekten çok kötü, gerçekten çok vahim. Bu yeni açılan davaya göre. Dava, Drake'in çok ünlü yayıncı Aiden Ross ve başka bir kişiyle birlikte sadece iddia edilen şişirilmiş izlenme sayılarına fayda sağlamakla kalmadıklarını iddia ediyor. Bunu konuşacağız. Ama iddiaya göre bu sözde yapay izlenmeleri bir online kumarhane aracılığıyla finanse etmiş olabilecekleri öne sürülüyor. Law and Crime'ın elde ettiği şikayette davanın temel teorisi bu şekilde özetleniyor. Yani esasen yırtıcı bir gerçek para kumar ortamı olarak tanımladıkları bir online kumarhaneye çekildiklerini iddia eden iki tüketici var. Bu, oradan Drake ve Ross'un tanıtımlarını gördükten sonra oluyor. Dava, platformdaki paranın sadece kumar için değil, aynı zamanda müzik dinlenme sayılarını yapay olarak artırmak gibi daha geniş planlara da yönlendirildiğini öne sürüyor. Ve işlerin kızıştığı yer burası. Çünkü davacılar sadece aldatıcı pazarlama iddiasında bulunmuyor, aynı zamanda Federal RICO yasasını da devreye sokuyorlar. Yani temel olarak davalıları yasa dışı kumar, gizli para transferleri ve koordineli dijital manipülasyon içeren sürekli bir örgüte katılmakla suçluyorlar. Şikayet, çevrim içi kumarhanenin bahşiş sistemi, büyük çekiliş ve taraflar arasında yüksek miktarda para transferi gibi örnekleri belirtiyor diyor. Ya da paranın iddiaya göre nasıl taşındığını ve sonrasında bot kullanımı ile büyütme kampanyalarına nasıl aktarıldığını iddia ediyor perde arkasında. Bunu anlatırken açık ve basit olmaya çalışacağım. Bunlar sadece iddialar, tamam mı? Kanıtlanmış gerçekler değil. Dava henüz erken aşamalarda, mahkemede hiçbir şey karara bağlanmadı ya da kanıtlanmadı. Sanıkların hiçbiri hiçbir şeyden sorumlu bulunmadı ama bu iddiaların kapsamı bunların bir RICO davası olarak ele alınması kararı. Unutma, RICO Sean Diddy Combs. Bu başvuruyu gerçekten öne çıkaran şey bu. Bunları dikkate alarak bu davanın ne iddia ettiğini ve bunu mahkemede kanıtlamak için ne gerektiğini anlatmak istiyorum. Peki, tüm bunları yapmamıza yardımcı olması için bu davanın her yönünü incelerken ceza savunma avukatı Mauricio Padilla'yı davet etmek istiyorum. Seni görmek çok güzel, zaman ayırdığın için teşekkürler. Mutlu yıllar.
Çok teşekkür ederim.
Dava konusuna girmeden önce burada aslında bir suç iddiasında bulunmuyorlar mı? Yani böyle bir davayı okuduktan sonra bir davanın başlaması ya da belki de bir ceza soruşturmasını başlatması ilk kez olmuyor. Burada iddia edilen şey suç mu? Soruşturmacılar bunu araştırabilir mi?
Çok sayıda suç ve suç, buna çevrimiçi kumarhane ve üyelerine karşı olan davranışları, reklam yaptıkları insan havuzuna karşı olan tutumları da dahil, Drake ve çevrimiçi kumarhane ile ilgili olası suçların yanı sıra. Çünkü duyduğum iddialara göre sadece bu değil, aynı zamanda çevrimiçi kumarhaneyi kendi hedef kitlesine yönelik reklam konusunda usulsüzlükle suçluyorlar. Ama Drake'in çevrimiçi kumarhaneyi, izlenmeleri yanlış yönlendirmek ya da müziğini yapay olarak daha fazla kişiye dinletiyormuş gibi göstermek için kullanıp kullanmadığı iddia ediliyor. Yani müziğinin izlenme sayısını olduğundan fazla göstermek için yardım alıp almadığı sorgulanıyor. Bence bu açıkça bir suç.
Dürüst olmak gerekirse bunlar sadece iddia değil mi? Sivil alandaki iddialar ceza soruşturması başlatılacağı anlamına gelmez. Ama RICO, yani böyle bir şey için RICO kapsamında dava açmak, bu alışılmadık bir durum mu? Çünkü bu sadece aldatıcı uygulamalar, yanıltıcı reklamcılık ya da sadece tüketici kayıplarıyla ilgili değil. Bir suç örgütü iddiası var. Temelde bu ne kadar garip ya da ne kadar sık birinin RICO yasası kapsamında dava açtığını görüyorsunuz.
Açıkçası bunu pek sık görmüyorum. Bence çok yaygın değil. Ancak bu durumda iddiaları dikkate alırsak bunun uygun olabileceğini düşünüyorum. Onlar ceza alanına da taşan şeyler iddia ediyorlar ve bence yeni olmayan şey şu: bir hukuk davası gördüğünüzde haksız fiil işleyenler ya da davalılar tarafından işlenen suçların ana hatlarını görürsünüz. Çünkü bu avukatın işinin bir parçasıdır. Sana karşı hukuk mahkemesinde para için dava açıyorum ama aynı zamanda senin içinde bulunduğun suç teşkil eden davranışların da farkında olduğumu sana bildiriyorum. Bu şantaj değil, senden para istemiyorum ya da polisi aramakla tehdit etmiyorum. Sadece seni bilgilendiriyorum. Sana karşı görevi kötüye kullanma, haksız fiil ve uygunsuz davranışların nedeniyle dava açıyorum. Ayrıca bunun yasa dışı olduğunu özellikle belirtiyorum.
Bir dava olduğunda bu yeni değil, birazdan değineceğiz. Ancak önce bunu sormak istedim. Dava açtığında ve bu davada ünlü isimler, büyük bir sanatçı, dev bir yayıncı yer aldığında, bu durum davayı, yürütülüşünü ve perde arkasındaki pazarlıkları nasıl etkiler?
Birincisi, onların bu işe tam güçle gireceklerini bilirsin. Yani zaten önceden ne tür bir kişiyle ya da kişilerle uğraştığını biliyorsun. Burada hem Drake adlı YouTuber'dan hem de çevrim içi kumarhaneden söz ediyoruz. Zaten bunların büyük parası olduğunu biliyorsun. Peki bu ne anlama geliyor? Bu parayla alınabilecek en iyi savunmaya sahip oldukları anlamına geliyor. Yani her konuda karşına çıkacaklarının farkında olmalısın. Yetki alanı, konu davanın reddi talepleri. Zaten önceden her şeyi ortaya koyacaklarını biliyorsun. Şimdi işbirliği yapmadıklarını varsayıyorum. Dava öncesi aşamaya, talep mektuplarına gelince, yani bunu varsayıyorum. Bu yüzden bu dava online kumarhane ve diğer davalılar sorunu önceden çözmek istemediği için açıldı. Benim için geçmişte de olduğu gibi yüksek profilli ünlülere karşı çıkarken en önemli şey budur. İlk adımı atarken önemli olan mücadelede olduğunuzu bilmektir.
Bu davayı farklı kılan, bireysel değil toplu bir dava olması. Bununla ilgili sana bir şey sormak istiyorum. Yani davayı iki kişi, Lashona Ridley ve Tiffany Hines, grup adına açtı. Doğru mu? Aynı durumda olanlar, yani iddiaya göre davalılar tarafından yanıltılan ve yasa dışı kumara teşvik edilenler ve bu yüzden zarar görenler. Ve iddia ediyorlar ki bu kumar sitesini, bu çevrim içi kumarhaneyi kullandılar, platformda para kaybettiler, kayıt olmaya ve sonrasında oynamaya devam etmeye teşvik edildiler. Bu promosyonları Drake ve Aiden Ross gördü. Şimdi bu çevrim içi kumarhaneye karşı onlarla dava açıyorlar ve şikayette tanıtım ve promosyon kampanyalarında yer alan bir çevrim içi operatör olarak tanımlanan üçüncü bir sanık olan George Wynn. Maurizio, bunun neden bireysel bir anlaşmazlık yerine bir tüketici toplu davası olarak çerçevelendiği hakkında benimle konuş. Neden böyle yapılıyor ve mahkemeyi bunun büyük bir toplu dava olarak onaylamaya ikna etmek ne kadar kolay?
Bu önemli çünkü yaptığınız şey sanığa bunu bildirmek. Çevrim içi kumarhane biliyor ki sadece bu iki kişi için değil, sizin eylemlerinizden zarar gören herkes için dava açıyoruz. Ve ardından asıl davadan ayrı olarak avukatlar başka insanları da arayabilirler. Şimdi ne olacak biliyor musun sen sorduğunda bunu toplu dava olarak sınıflandırmak ne kadar zor diye? Bence okuduklarıma göre bunun zor olacağını sanmıyorum. Mahkemelerin aradığı birçok kriteri karşılıyor. Ve bu açıldıktan sonra asıl avukatlar bir reklam kampanyası başlatabilirler. Aynı şeyi yaşamış diğer insanları bulmak için.
Diğerlerinin, yani insanların yaşadığı sorunları, are, um, are, uh, toplu dava açanların yaşadığı sorunlar, yani aynı zararı yaşamış insanları bulmaya çalışacaklar ve bu da tazminat miktarını artıracak. Yani artık sadece bu iki kişinin zararlarından bahsetmiyoruz ki bu onların kaybettikleriyle sınırlı olabilir. Tüm kaybeden insanların zararlarından bahsediyoruz. Bu çevrim içi kumarhanede kaybedilen para tıpkı herhangi bir kumarhanede olduğu gibi oldukça fazla olacak. Bu yüzden onlar için önemli bir finansal risk söz konusu.
Ayrıca verimlilik için aynı iddiayı elli ayrı dava yerine tek bir toplu dava olarak açıyorsunuz. Buradan devam edeyim. Dava dilekçesi temel teoriyi sunuyor, değil mi? Bu durum çevrim içi kumarhane ile başlıyor. Davaya göre kumarhane iddia ettiği gibi değil. İddia şu: davacılar platformun zararsız bir sosyal kumarhane gibi görünse de aslında gerçek parayla kumar oynattığını ileri sürüyor. Bu, Amerika Birleşik Devletleri ve Virginia yasalarını çiğniyor. Dava dosyasında adını vermeyeceğimiz çevrim içi kumarhanenin Amerika Birleşik Devletleri'li müşterilere sosyal kumarhane olarak sunulduğu ve pazarlandığı belirtiliyor. Bu sözde gerçek parayla kumar oynamaya izin vermiyor ve böylece Amerika Birleşik Devletleri'nin federal ve eyalet kumar düzenlemelerini atlatıyor. Davacılar, platformun pratikte yasa dışı bir çevrim içi oyun ve bahis kumarhanesi gibi çalıştığını açıklıyorlar. Bu çevrim içi kumarhanenin iki sanal para birimi sistemi kullandığını söylüyorlar. Altın jetonlar ve çevrim içi kumarhanenin nakiti. Yani altın jetonlar sadece oyun amaçlı jetonlar olarak sunuluyor. Bunların hiçbir parasal değeri yok, gerçek paraya çevrilemiyorlar. Fakat şikayete göre çevrim içi kumarhanenin nakiti öyle değil. Bu, gerçek para ya da kripto para olarak nakde çevrilebiliyor. Ve buradaki argüman, kumarın oyun oynama olarak gizlendiği ancak kullanıcıların hala gerçek maddi kayıplara maruz kaldığı yönünde gibi görünüyor. Mauricio, bu argüman hakkında ne düşündüğünü ve bunun güçlü yanının ne olabileceğini bana anlatır mısın? Bunun nasıl kanıtlanabileceğini ya da bunda herhangi bir eksiklik görüp görmediğini anlatır mısın?
Öncelikle bu çevrimiçi kumarhaneye ve elde ettiği gelire, kazandığı paraya bakarsan, daha iyi bir kelime bulamadığım için kumar oynayacağım. Göreceksin ki onların kazandığı para insanların gerçekten kumar oynamasından geliyor. Siz insanlar ise oynamıyorsunuz. İnsanların kumar oynamasının sebebi ortada maddi bir çıkar olmasıdır. İnsanlar para kazanmak istedikleri için kumar oynar. Bu çevrimiçi kumarhaneyi hiç bilmesem de bahse girmeye hazırım. Finansal yapılarına baktığınızda, bir yılda ne kadar gelir elde ettiklerine baktığınızda insanların gerçekten kumar oynaması sayesinde para kazanıyorlar. Ve eğer durum buysa sadece bunun sahte olduğunu söylüyorsun diye. Eğer sahte değilse ve yüz milyon, iki yüz milyon, üç yüz milyon kazanıyorsun ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki diğer tüm online kasinoların atlamak zorunda olduğu tüm engellerden geçmiyorsun.
O zaman bir sorunun ve bir problemin var demektir. Ve bu dava bir anda herkesin bundan bahsetmesini sağlayan bir yol. Sen bu ülkenin ve diğer ülkelerin yasalarını ihlal ediyorsun.
Keşif sürecinde defterleri açıp gerçekleri göstermek zorunda kalırlarsa sorun yaşanabilir. Tekrar ediyorum, bunlar iddialar. Kendilerini savunma hakları var. Çerçeveye girdikten sonra nasıl kurulduğunu ve davanın nasıl Drake ile Aiden Ross'a döndüğünü konuşmak istiyorum. Dava dosyasına göre bu iki adamın da sözde çevrim içi kumarhanenin ücretli tanıtımcıları olduğu iddia ediliyor. Onların kumar oturumlarını canlı yayınladıkları, çekilişler düzenledikleri ve bahis oynuyormuş gibi davrandıkları iddia ediliyor. Bunları yaparken hayranlarını da teşvik ediyorlardı. Ama durum farklı olabilir. Davacılar izleyicilere söylenmeyen önemli bir detay olduğunu iddia ediyor. Dava da bunu belirtiyor. Drake ve Ross kendi çevrim içi kumarhane paralarıyla kumar oynuyormuş gibi görünseler de aslında bu para onlara kumarhane tarafından sağlanıyordu. Başka bir deyişle şikayet izleyicilerin gördüğü kumarın gerçek bir kişisel risk olmadığını öne sürüyor. Gerçek gibiydi, izleyicileri bahis yapmaya yönlendiriyordu. Ama aslında öyle değildi. Yani yanlış bir şekilde kandırıldıklarını söylüyorlar. Şimdi Mauricio, bunu nasıl biliyorlar? Davacılar bunu nasıl biliyor? Bunu nasıl kanıtlayabilirler?
Yani bunu birçok şekilde kanıtlayabilirler. Bunu çevrim içi kumarhanenin tarafı üzerinden kanıtlayabilirler. Çünkü insanların gerçekten ne kadar bahis oynadığı ya da gerçek parayla ne kadar kaybettiği, gerçek çevrim içi kumarhanenin kayıtlarında tutulmak zorunda. Drake ile çevrim içi kumarhane arasında geçen her türlü e-posta yazışması ya da yapılan işlemler de saklanmak zorunda. Yani bu şu anda çürütülebilecek bir şey değil. Biliyorum çünkü eskiden bir U F C dövüşçüsünü temsil ediyordum. Ve bir noktada sanırım Drake onun adına büyük bir miktar bahis oynadı ve bu gerçekten büyük bir miktardı. Ve şöyleydi, aslında favori bile değildi. Sanırım bana bunu söyleyen yeğenimdi. Adamım, bu sahte. Yeğenim, buna inanma, o parayı şimdi yatırmıyor dedi. Yaptı mı bilmiyorum. Ama bunu varsayabilirler çünkü varsayabilirler. Çünkü insanların söyleyebileceği zayıf takımlara büyük miktarlarda para yatırmaktan bahsediyoruz. Biliyorsun onun çok parası var ama o kadar parayı ortaya koyduğuna dair bir paylaşım görmüyorum. Yani bunun varsayım mı yoksa bilinen bir şey mi olduğunu bilmiyorum.
Bir savunma şöyle mi olurdu? Hey, bu benim kendi paramdı ya da B şıkkı, biliyorsun, şaka yapıyordum, açık ve net oldum ama insanlar bana güvenmiyordu. Bu bir savunma mı?
Değil mi? İkisi de, ikisi de şimdi ilki iyi bir savunma. Bu benim kendi paramdı. Harika bir savunma. Bunu kullanamayacaklarını düşünüyorum çünkü gerçekten parası olduğundan şüpheliyim. Bence o parasını akıllıca kullandığı için böyle bir şey yapmaz. Ama sonra ikincisi, evet ama biliyorsun reklam verenler gerçekten biliyorsun söylediklerimin doğru olduğunu düşünmemeli. Ya da evet biliyorsun bu daha zayıf bir argüman çünkü gerçekten davacının söylediği şeye kendini fırlatmış oluyorsun. Ünlü olduğunda halka karşı doğru şeyler söyleme yükümlülüğün var. Herhangi bir iftira davasında gerçek daima savunmadır. Gerçek iftira ve karalamaya karşı savunmadır.
Buradan itibaren dava genişliyor çünkü davacılar bu çevrimiçi kumarhanenin sadece bir kumar platformu olmadığını iddia ediyorlar. Ama burası asıl önemli kısım. Ayrıca tipping adlı dahili bir özellik aracılığıyla bir para transfer sistemi olarak da kullanıldığını iddia ediyorlar. Yani şikayete göre bu özellik Drake, Ross ve Wynn dahil olmak üzere kullanıcıların platform içinde doğrudan birbirlerine büyük miktarlarda para göndermelerine olanak sağladı. Dava dosyasında bahşiş sistemi sınırsız ve denetimsiz bir para transferi olarak tanımlanıyor. Finansal düzenleyicilerin denetimi dışında kalıyor. Davacılar paranın bu şekilde aktarıldığını iddia ediyor. Çevrim içi kumarhanenin bahşiş sistemi, Drake'in yayınlarını artırmak, algoritmaları manipüle etmek ve çevrim içi anlatıları güçlendirmek için yapay yayın etkinliğini finanse etmekte kullanıldı. Şikayette sanıkların çevrim içi kumarhanenin bahşiş özelliğiyle yapay yayınlarını finanse ettiği öne sürülüyor. Drake'in müziğine sahte dinlenmeler oluşturmak, popülerlik algısı yaratmak, rakipleri ve müzik şirketi yöneticilerini kötülemek, öneri algoritmalarını bozmak ve tüm bunların finansmanını sağlarken para akışını gizlemek amacıyla yapıldı. Ve dava bu iddiayı desteklediğini belirttiği belirli örneklere işaret ediyor. Buna Drake ile Ross arasında görünen bu büyük açık bahşiş, Drake'in Ross ve çevrim içi kumarhane ile ortaklaşa yaptığı büyük para dağıtımı ve hatta nasıl olduğu da dahil. Bu şikayet dosyalanmadan birkaç gün önce iddialarına göre Drake, Ross'a iddiaya göre iki yüz yirmi bin dolarlık bir araba hediye etti. Davacılar bu işlemlerin rastgele değil, daha büyük bir düzenin parçası olduğunu öne sürüyor. Şimdi Mauricio, bu bağlantı gerçekten ilginç. Çünkü eğer bu doğruysa o zaman gerçek hayatta bir etkiden bahsediyorsun. Yayın izlenme sayılarını şişirmekten bahsediyorsun. Bu da bazı oyunculara finansal avantaj sağlarken diğer oyunculara finansal dezavantaj yaratabilir. Ama bu bağlantı gerçekten çok ilginç ya da iddia edilen o bağlantı, sana göre bunda öne çıkan şey ne?
Öncelikle eğer bu iddiaları avukatlar olarak ortaya atıyorlarsa bunun bir temeli olmalı. Yani en ilginç olan şey bu. Bunu gerçekten öylesine söylemiş olamazlar. Ellerinde bir şey olması lazım. Bu iddiaları destekleyecek bir kanıtları olması lazım. Benim etik kurallar hakkındaki anlayışıma göre bu böyle. Bir şey ortaya atarken temeli olmalı, rastgele deneme olmaz. Buradaki sorun davayla bağlantılı olması. Ama bu izlenme sayılarını yapay olarak şişirmekten zarar gören diğer insanlardan gelecek birçok başka davanın da önünü açabilir. Orada birçok sanatçının çıkıp "Hey biliyor musun" dediğini göreceksin. Biliyorsun ben de bundan dolayı zarar gördüm. Albümümün daha fazla izlenmesi gerekiyordu. Bu sözleşmeyi almam gerekiyordu, bu plak anlaşmasını yapmam gerekiyordu ama yapamadım. Şimdi yapay olarak şişirilen bu rakamlar Drake gibi insanlarla ve bu online kumarhaneyle uğraşan avukatlar böyle durumlarda karşı dava açılabileceğini bilir. Bu yüzden yaptığınız iddialara dikkat etmeniz gerekir. Ve bu yüzden bu davayı açmak için bir temelleri olması gerektiğini varsayıyorum.
Sanırım savunmada Drake şöyle derdi. Ben Drake'im. Tabii ki insanlar izliyor, gidiyor, müziğimi dinliyor. Bunu nasıl kanıtlayacaklar? O yapmıyor mu? O popüler değil mi? Biliyorsun.
Anlıyorum o popüler ama popülerliği bir yere kadar. Mesela bir hafta sonra evleneceğim. Eşimle listemizde bir Drake şarkısı vardı. Ona bakıp bunu veto ediyorum dedim. Sadece çünkü biliyorsun en iyisiydin, en iyisiydin, en iyisiydin. Yani o kadar çok çaldılar ki kafamda bir şeylere sebep oluyor. Yani Drake o kadar sık, o kadar sık, o kadar tekrarlı çalınıyor ki insan sorguluyor. Bu yapay mı değil mi? Neden onun şarkıları bu kadar sık çalıyor?
Bu arada bir hafta sonra evleniyor musun? Bir hafta sonra evleniyor musun? Evet, oh, tebrikler. Yani bu biraz şeydi. Ayrıca Mauricio Padilla hakkında da bilgi edinmiş olduk değil mi? Belki Drake.
Düğünde Drake olmayacak.
Bundan sonra düğünde Drake yok, tamam mı? Bütün bunlar bu davanın neden bu şekilde ele alındığını açıklıyor. Davacılar yalnızca aldatıcı pazarlama veya tüketici dolandırıcılığı değil, yıllarca süren koordineli bir organizasyon da iddia ediyorlar. Bu nedenle bu iddiaları Federal Racketeer Influenced and Corrupt Organizations ve eyalet tüketici koruma yasalarına dayanarak sunuyorlar. Yani şikayette sanıkların en az iki bin yirmi ikiden beri açıkça tanımlanmış rollerle ve sürekli olarak yürütülen, sürekli bir operasyon olarak birlikte çalıştıkları iddia ediliyor. Burada Racketeer Influenced and Corrupt Organizations yasasının ihlali, Racketeer Influenced and Corrupt Organizations komplosu, yani esasen aldatıcı ve yanıltıcı eylemlerde bulunmak için yapılan bir anlaşma ve Virginia Tüketici Koruma Yasası'nın ihlali iddiaları var. Mauricio, bana göre bu dava ilerlerse işi bitirecek olan şey iletişimler olacak gibi geliyor. E-postalar, kısa mesajlar, belki telefon kayıtları, Ross ve Drake arasındaki her türlü iletişim. Onların temsilcileri kazanır çünkü bu iş için gereken budur. Ortak bir anlayış ve plana ihtiyacınız var.
Değil mi? Evet ama dinle, eğer söyledikleri doğruysa bu yasa dışı ve bir hukuk davası için temel oluşturur. Şişirilmiş izlenme sayılarından ödüller alarak, Spotify'dan para alarak, diğer plak anlaşmalarından para alarak faydalanamazsınız. Eğer başından beri yapaydıysa, yani birisiyle müziğinizi, kaydınızı yapay olarak güçlendirmesi için bir anlaşma yaptıysanız bu sahtedir. Bundan para kazanırsanız bu yasa dışı olur ve dava sebebidir.
Bundan sonra ne bekliyorsunuz? Sizce bundan sonra ne olacak?
Bakın ne kadar çok konuşursam bunu ilk söylediğimde fark ettim. Belki bir talebe kanmadılar ya da bu çözüm istedikleri türden bir dava değildi, davayı istediler. Buradan yalnızca davacılar ve avukatları değil, kurallara uyan çevrimiçi kasinolarda fayda sağlayacak. Yani davacının arkasında bir sürü insan var biliyorsun, evet dinle diyorlar. Bu çevrimiçi kasino işimizin bir bölümünü elimizden alıyor. Bu nedenle devam ettirmek için güçlü bir motivasyon var. Şimdi ne olacak? Yetki eksikliği nedeniyle reddetme talepleri eminim bu çevrimiçi kasinonun vardır. Üye olmak için hani o siteye tıkladığınızda. Orada şöyle bir ifade olacak. Hani hukuk seçiminin Kıbrıs'ta ya da kayıtlı oldukları herhangi bir ülkede olacağı yazacak. Bunun geçerli olup olmayacağı tam bir mücadele konusu olacak. Yetkiyle ilgili davanın reddi için dilekçe verilecek. Ayrıca reddiyle alakalı başka dilekçeler veya konular da reddi dilekçesinde yer alacak. Ama bence ilk olarak yetkiyle ilgili bir itiraz olacak.
Drake ve Aiden Ross'un yasal yanıtını görmek için merak ediyorum. Ne zaman olacak? Ama bunu dikkatle takip edeceğiz. Bu büyük bir dava. Mauricio Padilla, zaman ayırdığınız için çok teşekkürler. Tebrikler, harika bir düğün dilerim. Aklımda olmamama şaşırdım ama bu başka bir zamanın sorusu. Teşekkür ederim, sorun değil ama gerçekten çok teşekkür ederim. Minnettarım. Ve şu anda size yan panelde aktaracaklarımız bu kadar. Herkese çok teşekkürler, bize katıldığınız için sağ olun. Lütfen YouTube, Apple Podcasts, Spotify veya diğer platformlardan abone olmayı unutmayın. Beni X veya Instagram'da takip edebilirsiniz. Ben Jesse Weber ve bir sonraki sefere görüşmek üzere.